Sese doğru.
Baba sen dur.
Gelin gençler. Top açıyoruz. Top açmayı çok seviyoruz.
Baba sen dur.
Tamam ben duyayım oğlum. Egemen Kaan'la oğlumla... Dur dur oğlum dur. <laughs> İsmail dön falan deme. Gençler şimdi top açacağız. Özel temsilciler geldi. Egemen Kaan'ı da açtıracağım. Bakalım kim çıkacak. Hazır mıyız oğlum?
Sese sese gel.
Sese gel yap oraya. Ay kazım. Özel temsilci diyoruz gençler. 60 küsür bin GP'miz var. 6 tane top demek. Bunun yanında 2 oradan, 1 oradan, 1 oradan. Yani 10 tane falan top açacağız minimum. Şimdi gençler önce El Clasico yıldızları oğlum. Bak şimdi bak. Bak. Evet dedik. PlayStation 4'te açıyoruz gençler topu. Bas deyince şuna bas, tamam mı oğlum? Ha, şuna. Egemen Kaan basıyor. Bastı. Dur bekle. Al beyaz şey gümüş top çıktı. Bakalım içinden kim çıkıyor?
Baba!
El Clasico yıldızıymış bu.
Baba baba baba.
Arbeloa. Oo güzel adam ha. Bakmayın öyle şey olduğuna.
Baba baba istiyor baba.
Evet oğlum. Çok güzel top açtı benim oğlum. Şimdi bir tane daha açacağız gençler. Bir daha basacağız oğlum. Hazır mısın? %6 gençler. Siyah top çıkma olasılığı çok düşük. Evet diyelim. PC için biliyorsunuz yapmıştık. Hadi babam bas. Egemen Kaan'ın şansına güveniyorum ben bugün ya.
Baba nereye istiyor?
Güzel bir şey tutturacağız. Gene gümüş çıktı, önemli değil. Bir tane de evet oğlum topta şey oldu böyle, patladı matladı bir şeyler oldu.
Baba
Bir tane de %100 siyah topumuz var gençler. Ondan artık adam bekliyoruz. Alex Vidal. Oo bak Vidal'i severim ha. Bakmayın 79 falan olduğuna. Adam mıdır adamdır. Güzel. Gençler artık siyah topun çok önemi kalmamış. Ben biliyorsunuz geçen videoda söylemiştim onu. Artık siyah çıkmasa da olur yani. Şimdi gençler FC Barcelona yıldızları. Bu da bedava. Bakın hala GP'miz duruyor. %36 siyah çıkma ihtimali var. Çıkma ihtimali olan oyuncular bakın. Ronaldo, Henry, Ronaldinho, Rivaldo, Xavi falan falan bir sürü oyuncu var. Hazır mıyız oğlum? Dur. Toplar bir dönsün biraz. Biraz dönsün oğlum. Biraz dönsün dönsün. Biraz dönsün.
Baba nereye istiyor?
Bas babam. Bastı oğlum. Bakalım ne çıkıyor. Hadi be, siyah tutturdu. Aferin oğlum. Öpüyorum seni çocuğum.
Baba nereye istiyor?
Ronaldinho falan gelsin ya.
Baba nereye istiyor?
Ronaldo koştu. Evet oğlum. Evet oğlum, bak sen kimleri çıkarttın. Kim bu? O Rivaldo mu? Kim bu? Bir dakika. Aa Henry! Thierry Henry! İşte budur. İşte budur. Aferin oğlum sana be. Yay! Henry çıktı. Henry adam mıdır? Adamdır. Adamdır değil mi oğlum? Henry adamdır değil mi oğlum?
Baba nereye istiyor? Gene misin?
Tamam gene basalım değil mi? Pekala. myclub üyeleri için ekleri. Oh be Thierry Henry. Vallahi süper ha, söyleyeyim.
Baba nereye istiyor?
Şimdi.
Onu alalım.
Tamam oğlum bek.
Ha? Baba nereye istiyor?
<laughs> <laughs> Bir dakika. Ne istiyorsun oğlum?
Lelo.
<laughs> Yellow istiyor gençler. O sarı top var ya. <laughs> Yellow istiyorum ben diyor. Bizimki gençler İngilizce konuşuyor işte. <laughs> Yapacak bir şey yok. Videoları izleye izleye. Şimdi pekala toplar dönmeye devam ediyor. Ve devam diyoruz. Bir tane daha. Bu da şeydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Baba Lelo istiyor.
Oo, bu %100 siyah olanlar.
Lelo.
Bas babam hadi. Egemen Kaan basıyor gençler. İşte bakın bastı. Bakalım kim çıkıyor Egemen.
Baba Lelo istiyor. Lelo.
Evet evet geldi.
Lelo.
Geldi. Bakalım kim geldi, patladı.
Lelo. Baba Lelo istiyor.
İşte budur. Siyah top. Oo, kaydım haydi bir şey oldu.
Baba Lelo istiyor.
Tamam oğlum, yellow. Bu da yellow istiyor. Ramos. Sergio Ramos. Tantuni Spor'a gelmek benim için bir rüya gibiydi. O kadar heyecanlıyım, o kadar mutluyum ki anlatamam. Burada gerçek bir aile olacağız. İnanamıyorum hala, biliyor musunuz? <laughs> Çok mutluyum. Bütün tanıdığım isimler, sevdiğim isimler burada ve Tantuni Spor'un müthiş bir taraftarı var. Şampiyonluğu için elimden geleni yapacağım. Adam mıdır adamdır. Ramos adam mıdır adamdır. Aferin sana be oğlum be. Aferin sana, helal be. Gençler bundan sonra Egemen Kaan'ı açtıralım topları. Vallahi bir şey söyleyeyim, efsane isimler çıkarttı. Ama kendisi yellow istiyor.
Baba Lelo. Baba Lelo istiyor.
Evet oğlum, sarı top. Artık sarı çıkar oğlum, merak etme. Şimdi gençler devam ediyoruz. Efsaneler çıktı. 61 bin, yani 6 tane top açacağız daha. Ve Aralık ayının en iyileri şu anda. Bakın kimler var? Messi, Ronaldo, Suarez, İbrahimovic, herkes burada. Şimdi %3 siyah top, %26 sarı top. Hazır mısın oğlum?
Hadi
10.000 GP'miz gidiyor. Evet diyoruz ve toplar dönüyor. Bakalım yellow tutturacak mı oğlum? Yellow istiyor, ben black istiyorum da. Bastı.
Baba Lelo.
Hızlı. Yellow, aferin sana oğlum, yellow.
Lelo.
Evet.
Baba Lelo istiyordu.
<laughs> Ama yellow tamam, benim oğlum yellow iyi diyorsa iyidir. Altın ya, altın en güzeli. Siyah nedir? 82 çıktı. Joao Mario ve myclub üyeleri için ekledik. Kaldı 5 topumuz gençler. Hızlı bir top açılımı oluyor bu. Mazluma ihtiyacımız yok bugün. Açalım mı bir tane daha top?
Evet hadi açalım.
Evet hadi açalım. Hangisi gelsin? Siyah mı gelsin? Sarı mı gelsin? Gümüş mü gelsin? Bronz mu gelsin? Beyaz mı gelsin? Hangisini istiyorsun?
Lelo.
Yellow. Yellow istiyor benim oğlum. Niye bıdı bıdı? Sevgili KONAMI, buradan sana sesleniyorum. Yellow'u başa koy. Bak <laughs> çocuk biliyor işte. Yellow en iyisi diyor. GP ile öde diyoruz. 10.000 GP bastık gençler. Ve toplar dönüyor. Ve toplar dönüyor. Toplar dönüyor. Basacak mısın? Bas. Bastı valla. Bakalım Lello tutturacak mı Lello?
Lelo. Lelo.
Hadi be. Beyaz çıktı.
Baba Lelo İstiyor.
Evet oğlum ama işte şansımıza beyaz çıktı. Kim bu ya? Pantep. <laughs> Antep.
Baba ne istiyor?
Evet oğlum ben de yellow istiyorum vallahi. Bu şeyde gümüşten sonra ben de yellow istiyorum. Tuttururuz belki yellow. Açalım mı bir tane daha?
Aç açalım.
Açalım oğlum sonuna kadar. Kaldı 4 top mu kaldı, öyle bir şey kaldı bakalım. Evet 4 topumuz kaldı gençler.
Baba ne istiyorum ondan?
Evet oğlum niye onu istiyorsun peki babam?
Lalo.
Evet Lellov en güzeli Lellov değil mi? Pekala. Pekala ben siyah istiyorum. Egemen Kaan sarı topu istiyor. GP ile öde dedik. Evet dedik. Ve toplar dönüyor gençler. Toplar dönüyor. Ne çıksın oğlum? Sarı mı siyah mı? Hangisi? Lello.
Lalo.
Tamam yellow diye soruyorum ki ben de hata. Ve bastı oğlum. Bakalım ne çıkacak şansımıza.
Baba Lalo.
Beyaz çıkacak büyük ihtimal. Evet beyaz çıktı. Çünkü
Baba Lalo. Lalo.
oğlumu niye üzüyorsun KONAMI?
Lalo. Baba Lalo.
Payot 70 tamam oğlum. Ben de aynı şekilde kızıyorum. Bak oğluma da geçmiş. KONAMI yellow istiyoruz biz. Niye bize beyaz veriyorsun sen? Pis KONAMI. Değil mi oğlum? Yellow ver çocuğa. %25 ya gençler.
Baba Lalo istiyorum.
<laughs> Tamam babam yellow açalım.
Baba Lalo istiyorum.
Evet oğlum. Bir tane yellow açalım. Bak şu 3 toptan siyah top istemiyorum, vazgeçtim. Şu çocuğu kırma KONAMI'de bir sarı çıkart ya. Pekala gençler. 10.000 GP'miz daha gidiyor. Kaldı son 3 topumuz. Evet diyoruz ve toplar dönüyor. Oğlum yellow istiyor, yellow. Bak yellow var. Oğlum white var, black var. Bas babam hadi bas. Egemen Kaan bastı yine.
Baba Lalo istiyor.
Ben de yellow istiyorum oğlum.
Lalo.
Vermiyor yellow'u ya.
Baba Lalo. Lalo.
Vermiyor oğlum. Şansımız hep beyaz çıkıyor ya.
Baba Lalo istiyor.
Ben de yellow istiyorum babam. Bir daha yapalım mı? Belki çıkar. Bir daha açalım. Bakalım çıkacak mı? 76'lık Kayo geldi. myclub üyeleri için ekle dedik gençler. Çok hızlı bir top açılımı olacak. Bıdı bıdı etmiyorum farkındaysanız. Toplamda neredeyse 10 top açmış olacağız. Ve son 2 top. Sevgili KONAMI, yellow istiyoruz KONAMI. Yellow istiyoruz ve evet diyoruz. Toplar. Bak hiçbir tanesini ben açmadım gençler şimdiye kadar. Hepsini Egemen Kaan açtı. Ve Egemen Kaan bir daha bastı. Bakalım. Hadi be bir yellow be. Yapma KONAMI ya. Tüh. Gene beyaz çıktı oğlum.
Baba Lalo istiyor.
Evet oğlum ya. Oğluma bir
Baba Lalo istiyor.
<laughs> Kuzum benim. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? KONAMI sana yellow top çıkartmasa ben sana yellow bir tane top alacağım. Tamam mı? Sarı bir tane top alacağım sana. Söz mü? Tamam mı baba? Uy kuzum. Tamam. Devam ediyoruz gençler. Willian Jose geldi. Willian Jose. myclub üyeleri için ekliyoruz. Ve artık bakalım. Son top olması lazım yanlış at. Ve son topumuz zaten myclub paramız hiç yok gençler. GP'miz var sadece.
Ve bakalım son toptan bize kim çıkacak? Ama şunu söyleyeyim, videonun başında çıkanlar zaten efsaneydi ya. Henry çıktı, o çıktı, bu çıktı, Ramos çıktı, daha ne yapsın bu çocuk? Hazır mıyız? Son top. %3 siyah, %26 sarı, artık sarı çıksın yellow. Ve %70 beyaz. İğrenç toplar o gümüş toplar. Zaten öbürleri %0. Görüyor musunuz? Hazır mıyız? Ve 10.000 GP'miz daha gidiyor. Evet diyoruz ve toplar son kez dönüyor. Toplar son kez dönüyor. Biraz dönsünler şöyle. Biraz dönsünler oğlum. Bak sarı toplar da var orada. Bakalım son topta tutturabilecek miyiz? Hazır mısın oğlum?
Ne düzelteceğim?
Bas babam kendin. Al bak bas. Basıyor Egemen Kaan. Bastı. Hadi Yellow. İnanmıyorum. Aa hayır. Terbiyesizsin ya. Lan dur şey düştü güm. Ya gördünüz mü ya? Kaç tane sarı topun arasındaki beyaz tutturdun. Tüh sana KONAMI be. Şu çocuğun bir isteğini yapamadın KONAMI. Çocuğa bir sarı top çıkarttırmadın. Ya var ya eşeksin KONAMI, eşeksin ya. Durun gençler durun. 10.000 GP'miz var mı? Bakalım 3 oyuncu daha serbest kaldı. Gençler bir sürü oyuncu gönderdim. 10-11'e yakın oyuncu gönderdim. Sırf var ya şu çocuk bir top daha açsın diye 10.000 GP daha topladım oyunculardan. Son top. Son top. 11. top. Artık KONAMI vermezsen sarı top ben gideceğim çocuğa bir tane sarı top alacağım. Çocuğumu üzeceğim kardeşim. Sarı top istiyoruz. Bak siyah istemiyoruz ya. Siyah istesek neyse çocuğum. Ve gençler artık son top. Ve 10.000 GP'mizi verdik. Evet diyoruz ve toplar dönüyor son kez. Egemen Kaan'ın şansına zaten kendisi basıyor. Sarı çıksın mı oğlum?
Aşağı çıkacak.
Evet sarı çıkacak inşallah. Hadi bakalım KONAMI. Bas babam. Bastı. Yellow be! Yellow inanmıyorum. Yellow oğlum. Yay! Sarı çıktı. Kimin çıktı önemli değil. Mangala. Bir de adam ha Mangala. Süper stoper söyleyeyim yani. Efsane bir adam. Aferin be KONAMI. Sıktık suyunu sıktık ama.
Neden sararlı baba?
Evet oğlum sarı top çıktı. Buradan KONAMI amcaya teşekkür et oğlum.
Baba.
KONAMI amca de.
Kınacı.
Teşekkür ederim de. <laughs> Pekala gençler. PlayStation 4'te oynuyoruz myclub'ı biliyorsunuz. Bir süredir de oynamıyordum. Top açılımlarını bekliyordum. İyi oyuncular gelsin diye.
Baba.
Efendim oğlum? Efendim babam?
Baba. Baba marka nedir?
Ne oynayacağız?
Marka nedir?
Minecraft. Minecraft mı oynayacağız?
Hadi oynayacağım arkadaş.
<laughs> Minecraft oynayacağız diyor ya. Benim oğlumun canı Minecraft şey yapmak istemiş, <laughs> oynamak istemiş. Ama sen oynayamazsın oğlum. Biz oynayalım abilerle. Emrecan abilerle falan oynayalım. Ondan sonra da video olarak atalım, tamam mı? Sen de izlersin, tamam mı babam? Pekala gençler. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün yapalım oğlum. Beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Tekrar yeni bir videoda buluşuncaya kadar, görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. <laughs> Dur kalp yapamadım dur. Şöyle.
<laughs> Yine her zamanki gibi kalbi bozdu. Oy yavaş. Dur kalbimi de şuraya götüreyim. Şöyle. Sevgiyle kalın. Güle güle yap oğlum.
Güle.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.